Şimdi biz burada ne yapacağız? Gelin damat yanımızda. Sevdiklerimiz yanımızda. Ne yapacağız anlat.
Şimdi ne yapacağımı ben çağırayım, sen de kameranı al, görün o zaman da.
Para mı toplayacağız?
Sen bir de dükkanı işte, kameran burada, ben de buradayım, sen de buradasın.
Anlatsana abi ya.
Ya şimdi anlatacak, çağırdık mı anlanacak işte.
Yakın davetlerimiz para.
Yakın davet işte, ben konuşayım, sen konuş.
Bir dakika.
Yakın davetler para atacak.
Yakın davetler para atacak.
Şimdi konuşayım bak.
Tamam.
Evet sayın
O zaman merasim başlasın mı? İbrahim.
İbrahim Köy Arık. Şimdi bana gerek gibi bizim bir usulümüz var.
Hı.
Burada yemek veriyor da yemeği değil.
Yemedim, daha yiyeceğim.
Yemeği ye. Kuru fasulye dolma pilavı çok güzel oldu.
Hepsini yiyeceğim.
Ha.
Yapım aşamasında vardım abi. Soğanları bile elimle doğradım vallahi.
Aferin sana. Sana bize böyle bir hizmetçi herhalde. Sen ne diyorsun hele?
Her düğüne lazım o.
Ha. Şimdi burada aklını atacağız. Düğün sevabı adına.
Tamam.
Toplanan para düğün sevabına gelecek.
Tamam.
İşte 50, 100, 200, 500 akrabaya göre attığımız karşılık var bize karşılık.
Tamam. Tamam.
Bu 500 attın mı?
Aha.
Benim kızım oğlum verirken kendi bana o para atmak zorunda daha fazlasını. Ödünç yani bu.
Ha.
Anladın?
Ödünç olarak.
Sen evlendi evlenmedin.
Hiç evlenmedim.
Allah inşallah evlenir de sen de göre olur. Deftere yazdıranlar yazdırdı, zarfa koyanlar koydu. Karınca kaderinden kim kaldıysa bize aklına atanlar gelsin arkadaşlar namaza gidecek. Hemen aklına atıverek ona göre oyna mı, zıpla mı ne yaparsan yap.
Para vermek isteyenler gelsin demek istiyor yani.
Aklın merasimiz başlıyor ya Allah bismillah.
Hadi bismillah.
Enişte ve ablasından bunlar evlenme adayı nişanlı ya 5 milyar attı arı verip duydu 5 milyar.
Ben bir sayayım İbrahim abi ver.
Sayma 5 milyar 5 milyar. 2 milyar 500 dayısı İbrahim'den. Bu da sayalım madem muhasebeci bir sanat. Nenesi 250 milyon. Kız kardeşi Nazlı'dan çeyrek liramız var. Genel olarak bu yarım olur Cumhuriyet, yarım olsun değil mi?
Tüm olsun tabii.
Bu kardeşim bu.
Tamam, tüm olsun.
Teyzesi Nuray'a teyzesi tüm Cumhuriyet liramız var. Gördün mü?
Gördüm vallahi İbrahim abi çok güzel görünüyor. Takayım ben bunu.
Zekeriya amcasından çeyrek liramız var. Teyzesi Durdane çeyrek liramız var. Zekeriya'nın kızı Semra 200. Seher'den 200. Suna'dan 100. Teyzesi Serpiye çeyrek liramız var. Teyzesinin kızı Meryem dedenin kızı Emine çeyrek lira.
Bak burada takıyorlar bir şeyler.
Taksın taksın. Amcası Hüseyin'den çeyrek liramız var.
Gözler kaçıyor bunlar ama İbrahim abi.
Teyzesi Gülistan'dan yarım cumhuriyet lira. Anasının kızından 500. Dürdane Peksoy 100. Mustafa Peksoy 100.
Esen Mehmet Yıldırım 150. Düğünler İsmail Taber 1 milyon. Kemal Dombaloğlu 100.
Para vermek isteyen gelsin ya. Niye çağırıyoruz değil mi?
Orada takılana bana gelmedi, ben çağırmam. Bana ne? Takmayalım. Esat Eriş. Havalemiz var bunda.
Altın altın.
Meyrem teyzesinin kızı Hatice eşine bir şey aldı. Gram mı kız bu? Gram altın. Teyzesi Gülhüda. Bu da çeyreğe bandırma, bu da gram zaten.
Evet. Bu adam kim?
O ben diyen ya bacım oğlu.
Sen niye sallıyorsun?
Var mı yok mu diyen, hadi yoksa.
Bence vardır.
Veya yoksa. Yoksa beni diyen tamam.
Sen mi ödeyeceksin?
Tabii ya. Emir Yusuf Kütük çeyrek liramız var.
Aa!
Gördün.
Sinan abiden 200, 400, 500, 1.
Ana ben namaza geldim, ben aramam ben sana. Daha 2 saatten beri konuştum orada, ben yetmeyi de yaptı zaman. Şentek Sinan 1 milyar.
1.
Abi. Recep Şehidoğlu Gazi Recep Şehidoğlu Gazi 350 milyon.
İbrahim abi tek başına yapıyorsun. Bak ben de para aldım. Ahmet dayısından 1 200.
Ahmet dayısına 1 milyar 200. Ala Dombaloğlu 70. Yemi Dombaloğlu Mustafa Zar. Amca Salih'in hanımı Emine Ardan 1 milyon. Oğlu İlbem'den 600.
Ver ben sayayım abi.
Az beni kızdıracağım var ya, kanal 7.
İbrahim abi sayalım.
Bir dakika dur. Amcası Mahmut Ali. 10. ayın 16'sına düğünü varmış. 4 milyar para göndermiş.
5 milyar geri istiyor.
Heh, aynen. Ali Yusuf Bahattin 200. Ali Rızat Dombaloğlu 100. Müslüm Dombaloğlu Zar.
Benden 2000.
O kimden aldın sen onu?
Bu benim ya, ben 2000 lira takıyorum.
Sen kimden aldın onu? Kimden aldın onu söyle.
Ben 2000 lira takıyorum.
Nevzat Sara fırıncı 9 Eylül düğünümüz var 200.
İbrahim abi 2000 lira da ben takıyorum. Sen şimdiye kadar kimseyi saymadın da benim paramı niye sayıyorsun? Abi herkesinkini saymadın, beni niye saydın?
Bir dakika dur. İşimizi bitirek ondan kızım.
Sen kimden getiriyorsun? Nereden para çıkarıyorsun ya?
Kendim artık. Sen benim oraya kubur kubur sana aklına yetmez oraya.
Aa! <laughs>
Ben Kasap İbrahim 400. Ora kubur kubur.
Tabii gerisini bana ver.
Yok yok.
İbrahim abi bana ver gerisini, sayalım.
Ora kubur sen bir öğrenme oraya. Öğrenmezsen iyi olur. Komşulara Bekçi Fatih Şehidoğlu 500.
Abi sen para alacaksın bu işten.
Ana ben bu paradan da para alayım bir ama düğünlerden 2,5 milyar, bundan 1,5.
Sen böyle bağırmak için para mı alıyorsun bir de?
Bana sen benim babamı olmuşsun?
Aa!
Adem Kara 600 lira Ahmet. Geç hele geç geç. Saçlarımı taramışsın, sarı renge boyamışsın. Kızım elimle beraber. Ye, kanal 7 gibi sadece bir kameracı kalacak. Gelinle beraber 10 dakika oynayacağız, namaza gideceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.